Konuşarak Öğren'in sunmuş olduğu Pazar Sohbetleri köşesine hepiniz hoş geldiniz. Ben Ezgi Öztürk. Bu videoda Güney Kore yapımı olan, vizyona girdiği tarihten itibaren adından sıkça söz ettirmiş, büyük bir izleyici kitlesine ulaşmış ve aynı zamanda bütün Oscar ödüllerini süpürmüş olan bir filmi yorumlayacağız. Parazit filmini konuşacağız. Beğendiğimiz ve beğenmediğimiz yönlerini tartışırken aynı zamanda filmin bizim üzerimizde ne gibi etkileri bulunduğunu da konuşacağız. Biliyorsunuz ki her pazar pazar sohbetleri köşemizde kültür, sanat, edebiyat ve sinema gibi içeriklere yer veriyoruz. Umarım sizler de keyifle ve beğenerek izliyorsunuzdur. Kanalımızı takip etmek ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olarak bildirimlere izin verebilirsiniz. Hazırsanız şimdi videoya geçelim. Keyifli seyirler dilerim. En iyi film, en özgün senaryo, en iyi yönetmen ve en iyi uluslararası film dallarında birçok ödülü silip süpürmüş olan bir filmi konuşacağız. Parazit filmi gerçekten takdire şayan bir başarı sergilemiş bir film. En iyi film Oscar'ını alan yabancı film olma unvanı ile birlikte filmografiye ve vizyona gerçekten adını altın harflerle yazdırmış bir film olduğunu söyleyebilirim. Gerilim kategorisinde anılsa da film, aslında filmi birinci bölüm ve ikinci bölüm olarak ele aldığınızda gerçekten filmin içerisinde birçok duygunun geçişini görebilirsiniz. İlk bölümde mizahın da yer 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 aldığı, aslında psikolojik sorunların, toplumsal sorunların da ele alındığını, komik tarafları da olduğunu görebilirsiniz. Ama ikinci bölüme geçtiğinizde biraz daha psikolojik ve gerilim ögeleri üzerinde yoğunlaştığı için sanırım kategorize edilirken gerilim teması üzerine yoğunlaşılmış. Ama gerçekten birçok duyguyu iç içe görebileceğiniz bir film olduğunu söyleyebilirim. Filmin süresine gelecek olursak 2 saat 12 dakikadan oluşan çok akıcı bir film. Gerçekten çok severek ve beğenerek izleyeceğinizi düşündüğüm filmler arasında. Film Güney Kore'de yayınlandı ve Seul'de çekildi filmin birçok kısmı. Ama 2019'da yayınlanan bu film bizim ülkemize bu yıl geldi. Ben yaklaşık 20 gün önce sinemada izledim bu filmi. İyi ki de izlemişim diyorum ve sizlere şiddetle öneriyorum. En iyi yönetmen ödülünü alan Bong Joon-ho'nun 7. filmi Parazit. Yaratmış olduğu iki aileyi sınıfsal, kültürel ve toplumsal anlamda kaynaştırmayı başarabilmiş bu senaryoda. Gerçekten takdire şayan bir başarı olduğunu söyleyebilirim. Ve filmi izledikten sonra, konuya vakıf olduktan sonra filme baktım uzun uzun ve dedim ki bu filme verilebilecek en güzel isim Parazit olabilirmiş. Çünkü Parazit'in kelime anlamına baktığınızda bir canlının üzerinde ona bağımlı olarak yaşayan ve bağımlı olarak yaşadığı bu canlıya aynı zamanda zarar da verebilen bir mikroorganizma olarak tanımlayabiliriz paraziti. Gerçekten bu senaryoda iki tane ailenin aslında birbirinin sırtından geçindiğini de görebilirsiniz.
Bir yanda fakirlikle sınanan Kim ailesini göreceksiniz. Ev yaşamı, mahalle ortamı, yaşamış oldukları ortam ve bunun dışında gelişen olayları göz önüne aldığınızda Kim ailesinin parazit sınırına dahil edilebilecek bir aile olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Aslında aileye mensup olan kişilere baktığınızda algı düzeylerinin çok yüksek olduğunu, çok zeki kişiler olduklarını ve çok yetenekli insanlar olduklarını görebilirsiniz. Ama bu onlar için yeterli değil çünkü maddi ve ekonomik açıdan çok düşük bir seviyedeler. Hayatlarını bir zirveye çıkarmak istiyorlar ve bunun için çabalıyorlar. Bunu kısa yoldan nasıl yapabiliriz? Bunun arayışı içindeler. Bir yanda da Park ailesi var. Olağanüstü bir zenginliğe sahip, hiçbir ekonomik kaygısı ve düşüncesi olmayan elit bir tabakaya anlatıyor. Kültürel ve sosyal anlamda çok gelişmiş ilişkileri olan bir aile. Gerçekten evin içerisine girdiğinizde evdeki düzenden ve sistematiklikten anlıyorsunuz ne kadar zengin bir aile olduklarını. Aslında Kim ailesiyle Park ailesinin birbiri üzerinden geçinmesini anlatan bir film. Aslında Kim ailesinin parazit olduğunu düşünebiliriz daha çok ama bence Park ailesi de onlara bağlı bir mutualist yaşam içerisinde. Çünkü hiçbir şeyi kendileri başararak yerine getiremiyorlar. Ellerinden hiçbir şey gelmiyor. Bu yüzden hizmetlilerini çok ince eleyip sık dokuyarak seçiyorlar ve hizmetlileriyle arasında gerçekten çok iyi bir ilişki göz önüne seriliyor filmin başından sonuna kadarki süreçte. Kim ve Park ailesi ülkedeki eşit olmayan gelir dağılımının temsili iki model aile aslında. Kim ailesinin ne kadar fakir ve yoksul olduğundan size bahsetmiştim videonun başlarında. Evet, bu kadar fakir ve yoksul olmalarına rağmen onların eğitim düzeyiyle alakalı herhangi bir bilgi film içerisinde yer almamış. Çünkü filmin konusuna birazcık baktığımızda Kim ailesindeki kişilerin Park ailesindeki bazı bireylere özel ders verebilecek yeteneğe sahip olduğunu ve eğitim düzeylerinin bu düzeyde olduğunu görebiliyorsunuz. Aslında evet, çok yoksul bir kesimi anlatıyor Kim ailesi ama eğitim durumlarıyla alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. Yani eğitim düzeyleriyle gelir düzeyleri arasında herhangi organik bir bağ yok, bulunmamakta. Kim ailesinin önce oğulları sonra kızları Park ailesindeki çocuklara özel ders vermek için o eve dahil oluyorlar. Sonra bin bir kurnazlıkla kendi anne ve babalarını o eve aldırmayı başarıyorlar. Böylece evi çepeçevre kuşatmış oluyorlar ve parazit yaşama geçişlerindeki ilk evre böylece tamamlanmış oluyor. Aslında filmin ilk bölümüne baktığınızda daha doğal ve yayılmacı bir akışa karşı yer yer mizahi ögelerinde ön planda olduğunu görebilirsiniz. Fakat ikinci bölüme geçtiğinizde artık psikolojik olayların daha ön plana alındığını, daha derinleştiğini ve sınıfsal ayrımın ortaya çıkmasıyla birlikte Karakterlerdeki bazı öfke patlamalarına da şahit olacaksınız. İkinci bölümde aslında yer yer gerilim ögelerinin ve psikolojik ögelerin, öfke patlamaların yer aldığını söylesem de bunun sebebi aynı hayatı yaşayamayan insanların birbirine duymuş oldukları tahammülsüzlük olarak da nitelendirilebilir. Filmde en eleştirdiğim kısımlardan bir tanesi aslında Kim ailesinin, Park ailesinin evine dahil olurken oradaki emekçileri ekarte etme süreciydi ve bunları çok kolaylıkla, çok kurnazlıkla yapabildiler. Gerçekten bu sosyal ve etik bir sorun olarak düşünüyorum ve bunu günümüzdeki, kendi ülkemizdeki, birçok ülkedeki de hatta insanların kendi işini beğendirmek için başka insanların nasıl gözünü karartırcasına harcadığı olarak da nitelendirebilirsiniz. Filmin ikinci bölümünde öfke patlamalarının artmasının sebebi olarak aynı hayatı yaşayamayan insan topluluklarının birbirlerine karşı tahammülsüz oluşu olarak nitelendirebilirsiniz. Ve benim eleştirdiğim bir diğer nokta filmle ilgili Kim ailesinin, Park ailesinin evine dahil oldukları süreçte oradaki işçileri ve emekçileri ekarte ederek büyük bir kurnazlıkla onları işlerinden etmeleri oldu. Ve bu süreci tereyağından kıl çeker gibi o kadar kolay ve hızlı bir şekilde başardılar ki size anlatamam. Ve bunun çok sosyal ve etik bir sorun olduğunu düşünüyorum. Ve bunu günümüzdeki iş hayatındaki insanlara da bağlayabiliyorum. Gerek kendi ülkemizde gerek başka ülkelerde fark etmez. İş hayatı gerçekten çok acımasız ve insanlar kendi işlerini gösterebilmek adına birçok kişiyi ezerek, gözünü karartarak harcayabiliyorlar. İşte aslında bu kısmı izlerken de filmde aynen bu düşüncelere kapıldım ve bu duyguları hissettim. Bunun da etik bir sorun olduğunu bastıra bastıra söylüyorum. Lütfen iş hayatınızda, özel hayatınızda bunları yapmayın. Kendinizi göstermek pahasına hiçbir insanı ezmeyin. Çünkü her insanın bir işe ihtiyacı vardır. Her insan maddi olarak kazancını katlamak zorundadır. İşte bunları yaptığımızda iş ortamında da çok fazla huzursuzluklar yaşanmakta. Tüm bu olaylar olurken Park ailesi nerede? Bu kadar hengamenin içinde, bu kadar kurnazlığın içinde nasıl bu kadar elit ve kültürlü kişiler olmalarına rağmen bu kadar çevrelerinde dönen olayı neden anlamıyorlar? Park ailesi aslında film boyunca çok masum gibi görünse de aslında aile bağları çok kuvvetli olan kişiler değiller. Tepede devasa bir villada yaşıyorlar ve tüm aile aslında çok özgür düşüncelere sahip. Odaları bile birbirinden özgür. Filmin başından sonuna kadar Park ailesini hiçbir şekilde bir masada toplu bir şekilde otururken görmüyorsunuz. Bu da onların aile bağlarının ne kadar zayıf olduğunun göstergesi aynı zamanda. Bu benim çok dikkatimi çekti. Karı koca arasındaki yalnızlık, Çocuklarına bir çadır kurdukları esnada bir kanepe üzerinde onları aslında yakınlaştırıyor. Karı kocanın koskoca evde birbirine sığamadığını aslında o küçücük koltuğa sığdığında anlıyorsunuz. Ve film aslında genel izleyici kitlesine hitap ediyor olsa da genel olarak bir iki sahnesinin biraz daha cinsel içerik ağırlıklı olduğunu düşündüğümden ötürü tamamen çocuklarla izlenilecek bir film olduğunu söyleyemem. Ama yetişkinlerin izlemesi ve algılaması çok daha kolay olabileceğini düşündüğüm bir film. Ve metaforlar üzerinden gittiği için gerçekten her metaforu uzun uzun düşünmeniz gerekiyor. Ve film gerçekten ikinci kez izlenmeyi hak eden filmlerden bir tanesi. İnternete düştüğünde kesinlikle tekrar tekrar izleyeceğim bir film olacak. Çünkü üzerinde düşüneceğiniz gerçekten çok nokta var. Ben videoyu yapmadan önce birçok yoruma ve eleştiriye göz atarım filmlerle ilgili. Ve birçok kişinin de farklı bakış açılarıyla filmi yorumladığını görebilirsiniz. Benim gerçekten çok ilgimi çeken, hayatıma yön vermemde bana ders verecek bir film olduğunu, filmin sonunda sarsıldığımı gerçekten söyleyebilirim. Filmi kurgu ve senaryo olarak göz önünde bulundurduğunuzda birbirini tamamlamayan herhangi bir yerin bulunmadığını görebilirsiniz. Gerçekten kurguda hiçbir şey eksik kalmamış, her şey yerli yerine oturmuştu. Bu da zaten filmi keyifle izlemenizi sağlamakta. Gerçekten bu konuda yönetmeni tebrik ediyorum bir kez daha ve bir kez daha. Hatta yönetmenliğe soyunan, şu anda yönetmenlik yapan, film çeken birçok yönetmenin de bu filmi ders verici bir şekilde izlemesini ve kendini o şekilde değerlendirmesini tavsiye ederim. Gerçekten yönetmenlik adına, kurgu adına ve senaryo adına çok güzel işler çıkartılmış bir film olmuş Parazit filmi. Seul sokaklarında başlıyor ve Seul sokaklarında son buluyor filmimiz. Ve gerçekten filmden hayatınızı yönlendirebileceğinize dair çok güzel dersler çıkarıyorsunuz. Parazit metaforu üzerinden yola çıkmıştı demiştim ya videonun en başlarında size. Aslında yoğunlaştığı bir diğer konu ise koku metaforuydu. Gerçekten fakir kişilerin, yani yoksul hayatı yaşayan Kim ailesinin üzerine yapışmış olan bir koku var ve bu koku filmin içerisinde damla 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 hissettiriliyor izleyiciye ve sonunda belki de bu koku metaforu üzerinden insanların öfke patlamaları meydana geliyor. Çünkü elit kesimin kokusuyla yoksul kesimin kokusu her zaman birbirinden farklıdır. Çünkü onlar o kadar izbele ve tabiri caizse bir bodrum katında evde yaşıyorlar ve o ev rutubetle kaplı. Hatta hava olaylarının da çok sıkça yer aldığını görebilirsiniz filmi izlerken. Mesela Bir sahnede çok büyük bir yağmur altında kalıyor evleri ve evlerini su basıyor ve o suyu temizledikten sonra ertesi gün işe gittiklerinde hepsinde dehşet bir koku meydana çıkıyor ve bu koku metaforunda izleyicilere sınıfsal ayrımı ne kadar da yoğun bir şekilde hissettirildiğini gösteriyor ve koku metaforu da parazit metaforu kadar film üzerinde etkili bir metafor olduğunu düşünüyorum. Filmde gerçek dışı ya da kolay olarak ilerleyen bir süreç olarak gördüğüm tek sahne vardı. O da Kim ailesinin Park ailesinin evine çok kolaylıkla girişi diyebiliriz. Çünkü evet, çok büyük bir kurnazlıkla önce kız kardeşini sonra annesini babasını aldırdığı bu eve dahil olma süreçleri çok hızlı oldu. Diğer işçi ve emektar kesimi de ekarte etmeleri bu sürece dahil. Sanırım yönetmen bunu yaparken kurgu içerisinde bir hız kazandırmak için yapmış. Bunu da buna bağlıyorum. Zaten 2 saat 18 dakikalık bir film. Birazcık daha uzatılabilirdi. O sahne bu kadar kolay olmamalıydı. Bu sahnenin oluşu birazcık gerçek dışı olmuş. Hatta inandırıcılığı biraz azaltmış diyebilirim. Cinsel unsurların ön plana çekildiği sahnelerde olmasaydı olurdu diyebileceğim sahneler arasında. Dediğim gibi genel izleyiciye hitap edecekken bir anda yetişkinlerin izleyeceği film türüne dönüşebilmiş bu sayede. Ama yine de buna rağmen çok büyük başarıları elde etmiş ve çok büyük ödüllere sahip olmuş bir film oldu Parazit filmi. Konuşarak Öğren'in sunmuş olduğu Pazar Sohbetleri köşemizin bu haftalık sonuna geldik. Bu videoda Güney Kore yapımı ödüllü Parazit adlı filmi yorumladım. Umarım yorumumu beğenmişsinizdir ve yararlı bulmuşsunuzdur. Gerçekten sizlere tavsiye edebileceğim filmler arasında ilk 10'da izlenecek filmler kategorinize inşallah siz de Parazit'i eklemişsinizdir. Benim de hayatıma yön verdiğim, gerçekten filmden çok şey öğrendiğim oldu. Ve bu tarz filmleri gerçekten seviyorum. Eğer bir filmi izliyorsak veya bir kitabı okuyorsak mutlaka ondan bir şey öğrenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Herhalde Tanzimat'ta falan yaşasaydım şunu derdim kendime: toplum için yazan sanatçılardan mıyım diye. Çünkü gerçekten sanat insana hem bir şey öğretmeli hem de gerçekten onda güzel hisler uyandırmalı diye düşünüyorum. Videomuzun böylece sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer kişisel gelişiminize katkıda bulunmak ve diğer videolarımıza göz atmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve bildirimlere izin verebilirsiniz. Gelecek hafta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.